Bir tane Twitch editi vardı, onu çok merak ediyorum. Ha şu.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Yapardım lan. Ben bekliyordum öyle bir şey. Kaçamadım.
Bu kelepçem sana hediyedir, çıkartabilirsen.
Kan uyuma.
Koşuyorum koşuyorum. Kanka dal ona, yapacak bir şey yok.
Kanka bir şey yapacağım mı? Bu çocuğu bak ananı senin.
Oğlum kili çaldı.
Değil, değil mi? Sadece ortak videolar olsun lütfen.
Abi Twitch'in sol ekranında kanalının logosunu gördüğüm zaman tereddütsüz tıkladığım kişisin. Hayatında da başarılı, hayatında da başarılı ve daha mutlu olman dileğiyle. Ya Burhancığım çok çok teşekkür ederim. Burhan Yılmaz Tekin. Eyvallah canımsın. Gece gece güzel valla on numara beş yıldız dileklerde bulundu adam. Durduk yere ha. Hayırdır inşallah lan, niye alıyorsun gece gece?
<laughs> Çaldım bunu sen. Aga be, mutlu olmuştuk hemen.
Main'e kaçtı bir tane Sage.
İyi yılanladın çare. Çok iyi. At smoke çöz. Çöz
Neyse bunu izlemiştim ama bir daha izlerim.
Neyle çözüyor? Neyle çözüyor?
Soygun mu yaptın?
Abi sana özendik ya azıcık senin gibi.
Ya oğlum böyle bana mı öyle deme işte, bana özendik soygun yaptık deme ya.
Soygun
Alacak var.
Özendim demedim ki.
Zaten başımız belada, sana özendim diye.
Seni hapse alırlarsa ben onları var ya.
<laughs> Ya Ahmetcan dur dur. Lan sus sus. Şimdi. Lan Ahmetcan dur lan dur lan, bu oyun değil oğlum, bu oyun değil, hepimiz. Dur.
Temiz. Backside temiz.
Belamı atayım mitte bu mal.
Ölmüştür.
Aa! Aa! Yeter. Yeter.
Aşk, mücadele ve bir direniş hikayesi. Show T V'nin merakla beklenen yeni dizisi Etkileyici ve hikayesi ve usta oyuncu kadrosuyla şimdi ekrana merhaba diyecek.
Pelin, ne ya?
Ama önce gelin ona hayat veren yıldızlarının ağzından dinleyelim.
Ben Pelin Baynazoğlu, Kütahya Sarayı'nı kazanmış Ankaralı köle. Ankara izinden İç Anadolu'ya savrulmuş köle.
Geri sayım başladı. Show T V'nin iddialı dizisi Ana Haber'den hemen sonra izleyiciyle buluşuyor.
Fikri Sultan.
Evlatlarım, ben size kendime bir söz verdim.
Aşk, direniş, tarih. Yeni dizi Aziz'in hikayesi bin dokuz yüz yirmili yılların Hatay'ında yaşanıyor.
Ateş olup üzerlerine yağacağım. Twitch ne ki? Dünyayı ben yöneteceğim.
Gönlünü bir erkeğe verdiyse kıyamete kadar bunu unutmaz.
Seni seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Sakin olun!
Değnek duruyor mu?
Bak bak. Emre gel gel. Mala bak. Gel gel.
Benim bu.
Abi sen misin?
Evet.
<laughs> Mala bak diyor bir de.
Büyük bir yayıncı olacağım.
Bir şey söyle harbiden yapayım ya.
on iki saat yayın yapacaksın.
Durdu anam. Köşede durdu. Oha!
Bundan sonra böyle kardeşim iyilik miyilik yok. Bam gün vururum. Tukan abi yeni açtım bir şeyler deniyorum. Açma. Merhaba abi ilk videom benden olsun. Olmasın. Selam abi bir ekiple Farming Simulator iki oyna. Oynama. Sıkışmayalım. Yapma. İstemiyorum. Bak ama. Yok öyle bir şey. Sana cevap verdim. Girişmeyin. Yeter ya. Ben de insanım ya.
Araba kullanmayı çok seviyorum yani. Ben bazen video izliyorum eğer yayın yapmıyorsam. Ben de video izliyorum falan. Çok keyifli oluyor.
Araba sürerken video mu izliyorsun sen?
Oh shit. Here we go again.
Yo. Video açık duruyor abi abi.
Kalk lan.
Abi video açık duruyor.
Gel lan gel canlı yayında.
Abi ne yaptın?
Var mı üzerinde bir şey?
Abi temizim. Abi ne yapıyorsun?
Bro. Bro.
Bu ne? O abi şey. Onu elleme istersen.
İyi. O, o kadar da değil.
<laughs> Ben dünden razıyım.
Bro. Nasıl yani?
Arkan.
Benden de size yeni bir haber burada şimdi konuşulmasın, çok gizli bir bilgi, geçen Twitter'da okudum. Çok da dillendirmeyin. Uzayda yaşam bulunmuş.
Yıllardır araştırıyordu.
Vay, Kemal'le bilime doğru.
Son keşif işte bu sorulara ışık olabilecek. Çünkü Venüs'ün etrafını çeviren bulutlarda yaşam olabilmesi ihtimali bulundu.
Gözlerin yavaş yavaş kapanıyor.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Ve zihninin derinliklerine iniyorsun.
Ya ben ne yapıyorum ya? <laughs> Sinirim bozuldu.
Düşünmemeye zorlama kendini. Bırak aklından geçip gitsin fikirler.
Ne oluyor?
Bir deniz kenarındasın. Siktir.
Ha bas gitar çalan kadın. Küçük memeli ama. Ama bas gitar kurtarıyor tabii.
Ne diyor ya?
Anam,
Sevmeyi beceremedim. Becermeyi sevdim.
Birisi olsam adamların belası.
Adam alameti ölüyordu.
Onunu
Bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu yapmak zorundayım. Kim var lan? Melidir'in birliği var. En çok o dayanır. Şu Melidir'i ordudan atam kaç. Melidir kurtardık. Adam <laughs> sağdan sıyrıldı kaçtı.
One tap atarsam malsınız. Atamazsa ben malım. Hadi lan. İddiaya girdik bak. Chat'te iddiaya girdik aşağı. Ananı s**.
Bu ne?
Allah'ın varsa başa alır.
<laughs> Ama kimse kusura bakmasın, ben bunun altında kalamam arkadaşlar yani.
Sametlerin takımındayken konuşulan şeyleri beni oyundan attıkları için çağrıları anlattım. Mesela Çağrılar diyordu ki taktikleri anlattım. Hainlik yaptım. Beni attılar gruptan, bana ne?
Senin ilk günlerini hatırlıyordum. Önünü göremiyordum. Bir de bak şimdi helal olsun yine göremiyorsun. Ya bence şu an önümü görüyorum ama.
En sevdiğin YouTuber kim?
Sen.
Ben YouTuber değilim oğlum, ben yayıncıyım.
Enes Batur abi.
YouTube'da videolarını izlediğin en çok kişi kim?
Uzun saçlı bir tane abi vardı, o neydi ya?
Enes Batur abi.
Böyle salak.
Sen
Böyle şey mi? Ee, dövmesi falan var, uzun saçı var, küpe takıyor böyle.
Evet.
Böyle bir de avel bir tipi var, böyle salağa benziyor.
Evet abi.
Heh, o Kemalcan Parlak. Kendine mi?
Efes Patos.
Aslan Meşerov kim?
E-sporcu, e-sporcu. Bu Valorant'ı çok iyi oynuyorlar.
Ben oynasın da göreyim. on iki kilo alan kazanıyor, ona göre saldırın, tamam mı? İlk el bıçak, sadece bıçak bak.
Zıplamak.
Hiçbir şey yok, sadece bıçak. Oo, oo. Oo, siz bile atıyorlar ya bunlar ya. Kaybettiniz oyunu, kaybettiniz.
Nasıl kaybettik abi?
Skill attın ya onun için diyor.
B'deyiz biz şu an ama.
Gökte ne var?
Ne oldu lan? Ne oluyor?
Dayı biraz yukarı tutsan belki. Helal.
Ölmeyin beyler Molly'e. Uçtum. Gel arkamdan. Solda. Abi biz takım oyununa geçtik söyleyeyim.
Farkındayım, farkındayım.
Bana rakip bulundu. Skype hoş geldin.
Aslan çık. Çık. Lan oğlum.
Ya bloklama kanka, niye blokluyorsun? Abi sen bu çarı çözmüşsün ama ha.
Bundan sonra zevkini oynuyorum artık.
Eline sağlık abi.
Var mı bir isteğin abi?
Allah razı olsun çocuklar. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek abi, her zaman.
Görmek çok kolay. Bir takip, bir like, bir yorumlar. Teşekkürler. Görüşürüz dostlar. Teşekkürler. Bak.